Arkadaşlar merhaba. Bilfen yayınlarından aldığım güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağım. Ama ben soruyu çözmeden önce sizler videoyu durdurarak önce bir kendiniz çözmeye deneyin. Daha sonra çözümünüzü benim çözümümle karşılaştırırsınız. Evet, şimdi sorumuza geçelim. Ne diyor sorumuzda? Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerden uzay araçlarının görev ve özellikleri ile ilgili bilgiler vermelerini istemiştir. Bazı öğrencilerin verdiği bilgiler aşağıdaki gibidir demiş. Buna göre hangi öğrencinin uzay araçlarıyla ilgili verdiği bilgi yanlıştır diyor bize. Dikkat edin, burada yanlıştır soruyor. Ali ne demiş? Astronotların uzun süre araştırma ve konaklama amacıyla içinde kalabildikleri uzay araçlarına uzay istasyonu denir. Evet, bu bilgi doğru. Uzay istasyonunda astronotlar uzun süre kalabiliyor. Görevleri süresince bazı deneyleri yapıyorlar buralarda. Veli ne demiş? Uzay mekiği gezegenlerle ilgili araştırma yapan insansız uzay araçlarıdır. Şimdi bu bilgi yanlış. Uzay mekiği e, bazı ekipmanların ve insanların uzaya gidip geri gelmesini sağlayan araçlardır. Bu bilgi yanlış. Büyük ihtimal cevabımız B şıkkı olacak ama biz diğerlerine de bakalım. Haberleşme amaçlı kullanılan insansız uzay araçlarına yapay uydu denir. Evet, yapay uyduların bazıları haberleşme, iletişim, bazıları ise gözlem uyduları oluyor. Bu bilgi doğru. Fatma ne demiş? Uzaydan alınan her dalga boyundaki sinyalleri analiz ederek uzayı dinlememize yarayan alete radyo teleskobu denir. Evet çocuklar, teleskopların pek çok çeşidi vardı biliyorsunuz. Optik teleskoplar mesela bizim gözle e, görebildiğimiz ışığı görmemizi sağlayan teleskoplardı. Bunun dışında e, radyo teleskopları gözle göremediğimiz ışığı tespit etmemizi sağlayan teleskoplardı. Burada her dalga boyundaki sinyalleri analiz ederek uzayı dinlememize yarayan aletler dediği için bu bilgi de doğru oluyor. Bize hangisi yanlıştır demişti. Veli'nin söylediği yanlış bir bilgi. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor.